Kıymetli bir konuğum var stüdyoda. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Tonguç Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diyelim şimdiden.
Nasılsınız? Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlarımız olsun.
İyiyim, sağ olun. Davetiniz için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Şimdi detaylandıralım Tonguç Bey ile birlikte. Aslında piyasalardaki yüksek volatiliteye değiniyor Gross ve geniş alış satış makasları sebebiyle de küçük toparlanmalara çok da güvenilmeyeceğinden bahsediyor. Şimdi küçük toparlanmadan kastımız bugüne dair bir değerlendirme olabilir mi? Tehlike geçti mi? Ne dersiniz bu açıklamalara?
Bir kere çok net bir şekilde yatırımcıların şu anki psikolojisini bence anlatıyor bu açıklama. Bugün tabii ki bir örnek olabilir. Bu nedeni de biraz daha detaylı var mıydı açıklamalarında bilmiyorum. Yani neden böyle bir karar aldı? Sadece oynaklık kaynaklı mı? Onu ayrıca düşünmek lazım ama Cuma'dan bugüne geldiğimizdeki fiyatlamalarda aslında yurt içi piyasalar içinde, yurt dışı içinde şöyle bir analiz yapabiliriz. Şimdi Kasım ayında bir Amerika'da seçim var. Özellikle yurt dışı için de bu önemli tabii ki. Ve resesyon, oynaklık, siyasi riskin öne çekilmesi, aday değişimi ile birlikte netleşmedi ama yani herhalde haftaya açıklayacaklar demokratlar tarafındaki adayı. Dolayısıyla böyle bir ortamda mevcut pozisyonlarında eğer yüksek kaldıraçlı, işte vadeli ve çok riskli işlemler yoksa bir süre kenarda durup o piyasa gerçekleşmelerini görmek isteyebilir. Sadece işte fon yöneticileri için konuşmuyorum, küçük yatırımcılar veya çeşitli pazarlarda işlem yapan yatırımcılar için. Dolayısıyla aslında bu haber ve açıklama genel bir psikolojiyi özellikle Kasım ayına kadar bence çok net ifade ediyor. Ve benim tahminime göre çok hesapta olmayan bir şey oldu. Yani algı değişimi oldu. Aslında son 3 gündür yaşadığımız o. Yani belli bir yöne doğru devamlı hareket eden bazı pazarlarda diyelim, sadece borsalar için değil, işte yenin hareketi gibi veya ne diyebiliriz, para birimleri, euro dolar, sterlin dolar gibi. Önümüzdeki dönem burada o yöne doğru gidişatı değiştirebilecek bir değişim oldu mu olmadı mı sorusunu aramaya devam edecek bir piyasa var. Ve önünde de jeopolitik bir veya birden fazla bir risk, siyasi bir risk, resesyona dair ekonomik bir risk, hatta içinde bulunduğumuz bilanço dönemi için şirketlerin karlılığı açısından da yani borsalar noktasında belli riskler oluşabileceği gibi bir algı artık hep böyle yanı başımızda duracak. O açıdan ben bu açıklamayı ve bu açıklamanın da genel yatırımcı psikolojisini çok net bundan sonraki 3 ay için tahminen net bir şekilde açıklayabileceğini düşünüyorum.
Bugünle ilgili aslında evet, yani bir toparlanma eğilimi olabilir ki yani biraz önce de baktığımda hani hala bir netleşme yok aslında. Yani bugünkü yurt dışı piyasaların kapanışını bir görmek lazım. Yarın tekrar nasıl bir reaksiyon verecekler onu görmek lazım. Sanki bir şey oldu, yani pozisyon azaltımını biz dün o ekstra satışlarda gördük fazladan hani teminat gerektiren bazı işlemlerde. Şimdi de artık mevcut pozisyonlarla biraz daha az riskli ama piyasayı okumaya çalışan bir yatırımcı kitlesi küresel piyasaların tamamında olmaya devam edecek gibi gözüküyor. Bu algı çok kısa sürede değişmez diye tahmin ediyorum. O açıdan hani en önemli beklenti ne piyasa için? Belki FED toplantıları, faiz indirimleri diyoruz. Ama bence artık bundan sonra Amerikan seçimleri, hani bizim içeride bazen genel ve yerel seçimler öncesi işte piyasada bir yataylaşma olur.
Evet.
Hep deriz ya içeride piyasalar seçimi bekler diye. Sanki aynı gelişme bu sefer Amerika'daki olan seçimlere çok yakın, benzer bir durumda devam edecek.
Evet. Çok da alışkın değiliz aslında, değil mi Amerika'nın böyle bir tepki vermesine?
Değiliz. Ama şöyle, şimdi aslında piyasa şuna alışmıştı. Zaman zaman söylemlerde oluyordu. Yani Trump'la Biden yarışacak. Demokratların ve şu anki başkanın söylemleri ve aslında son işte 4-5 yılki stratejisi belli. Trump da bir önceki başkan olduğu için hani o da göreve gelirse neler yapabileceği de az çok belliydi. Ama hem bir yeni aday var Kamala Harris gibi, hem de profili çok farklı iki adaydan da bana kalırsa ki aslında işte kadın olması vesaire birçok özelliği daha önceki başkanlarda da olmadığı için birçok kez tartışılıyor ya da dikkat çekiyor diyelim. Dolayısıyla adayın yeni söylemleri ne olabilir? Demokratlar içinde de farklı bir profil çizebilir mi? Dolayısıyla bence bu tamamen çok hesapta olmayan bir gelişmeydi ve görevden çekildiği ya da daha doğrusu adaylıktan çekildiğini söyleyince Biden çok dikkate alınmamış olabilir.
Evet.
Ama piyasadaki bu son gelişmelerle o siyasi risk biraz daha açığa çıkmış oldu.
Kaldı ki artık anketlerde eskiden 3 hafta öncesinde konuştuğumuz Trump'ın yükseliş hikayesini şu an görmüyoruz.
Evet.
Çok daha eşitlikçi bir noktada.
Ve şey enteresan, çok yakın geçecek ve siz de çok iyi biliyorsunuz, yani her seçim sonrası işte belli bir aday önde olacağı söylenir ve ondan sonra da piyasayı okumak biraz daha kolay olabilir. Yani neler yapacağı bilinebilir. Ama şimdi iki ayrı profil var ve yakın geçeceği için de aslında seçimden sonraki gün risk veya hani bir getiri anlamında ya da fırsat anlamında hangi başkanın piyasaya ne sunabileceğini de karşılıklı bazı işte televizyon programları ya da söylemler olmadığı için piyasada hala belirsiz ve son güne kadar da belirsiz kalmaya devam edecek.
Öyle bir görüntü var gerçekten. Şu resesyon konusunu birazcık daha detaylandıralım mı Tonguç Bey? Çünkü ABD'deki resesyon konusunu bu veriler öncesinde çok fazla detaylandırmıyorken artık şu anda bu endişenin çok ciddi bir şekilde konuşulduğu günlerden geçiyoruz. Dolayısıyla da gerçekten resesyon korkusunu konuşmak için elimizde yeterli veri var mı şu anda? Nasıl bir noktada ABD ekonomisi?
Ya aslında resesyon biliyorsunuz hani iki çeyrek daralma olacak. Yani küresel bir resesyonu konuşmak için dünyanın büyümesinin %2,5'un altında olması lazım falan. Bunlardan çok uzağız aslında.
Evet.
Yani resesyon yerine belki bir durgunluk olabilir mi? Neden? İşte bilançolarda eski şirketlerin kar marjları gözükmüyor diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı.
İşte son gelen veride Amerika'da yüksek faizin, Çin'in de faiz indirmesiyle birlikte acaba hızlanan bir durgunluğa doğru götürebilir mi? Bunlar hep soru işareti. Yani bugünden biz aslında resesyon ismi altında biraz da son 2-3 gündür daha fazla konuşuyoruz ama buna şunu demek lazım. Biraz daha inatçı enflasyonla birlikte merkez bankalarının faiz indirmede geciktiği bir dünyada acaba bu süre ve bundan sonraki faiz indirmede devam etseler bile olası bir durgunluğu engellemeye yetmeyecek olabilir mi? Bence soru yani böyle sormak lazım veya böyle değerlendirmek lazım. Burada da ben şunu düşünüyorum. Hala merkez bankalarının pandemi ve sonrasındaki piyasaya verdikleri likitte yüksek. Yani bilanço küçültme böyle çok sert olmadı. Şöyle bir örneğimiz var, o da biraz panik yarattı. Yani Çin gibi gerekirse ki ben Çin'in faiz indiriminin biraz da Amerika seçimleri öncesinde bir nasıl diyelim kendi piyasasını hazırlamak için de bir strateji olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla faiz indirebilecekleri de bir alan var. Yani faizler çok aşağıda değil. Hani diyelim ki bir durgunluk oluştu. Birçok teşvikle o piyasadaki likiditeyle daha düşük faizli ortamları gerekirse daha da hızlanabilirler. Piyasayı destekleyebilirler. Bu yeteri kadar piyasayı, bu ekonomik aktiviteyi destekler, desteklemez. Bunlar aslında yani belki 6 ay, 8 ay sonra konuşulacak konular. Ama biraz yani magazinsel de demek istemiyorum ama hani böyle veri biraz sert ve üst üste gelince Amerika'da hani işsizlik bir anda işte 3.67 iken 4.3 oldu 2 ayda. Efendime söyleyeyim tarım dışı düşük geldi ama esas saatlik kazançlarda da 2-3 aydır bir yavaşlama vardı. Bu acaba bir beklenti oluşturdu ama ben şu anki dünyanın yani ekonomik döngüsü içinde resesyonu konuşmak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Fakat şöyle bir durum olabilir. Çok kısa peki.
Bunu <laughs> virgül koyduktan sonra söylersek şahane olur.
Tamam. Tamam.
Bir fikir almamız gerekecek çünkü Phillip Capital Araştırma Uzman Yardımcısı Makoto Mitsuhashi bizimle birlikte. Makoto Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Merhabalar. Evet, dün haftaya ekstrem bir noktada başladık. Satış dalgalarının olduğu ABD tarafından, Asya tarafından ilginç detaylar gördüğümüz bir gündü. Ancak bugün O tarafta toparlanma emareleri de yaşıyoruz, görüyoruz. Tabii henüz borsa kapanmadı, net bir konuşma yapamasak da. Bu satış dalgası daha periyodik olarak devam edecek bir noktaya bıraktı ve artık bu düzeltmeler gelecek dememiz için erken mi? Nasıl bir senaryo var sizce öngördüğünüz?
Evet, öncelikle iyi yayınlar. Siz de az önce konuşuyordunuz, bu resesyon korkusu ortaya çıktı. Dolayısıyla yani ondan dolayı bu Japonya Merkez Bankası'nın faiz artırımına dair ifadeler, sinyallerden dolayı piyasada yani küresel çapta satış geldi. Bugün de dediğiniz gibi toparlanmaya çalışıyor. Ama biraz daha kararsızlık olduğunu söyleyebilirim yatırımcılar arasında. Yani zaten vadeli tarafına baktığımızda sabah erken saatlerinde Nasdaq S&P 500 endeksi vadeli kontratlar %2 civarında artıdaydı. Şimdi biraz daha geri çekildi. Ama tabii bu hafta çok büyük makroekonomik veriler yok. Haftaya ABD TÜFE verisi açıklanacak. Dolayısıyla şimdi net bir yön yok. Yani sizin dediğiniz gibi resesyon konuşmak için henüz erken. Fed üyeler de aynı şey diyor zaten. Mary Daly, Goolsbee'den ifadeleri duyduk. Onlar da tek tarım dışı istihdam verisinin beklenti altında gelmesi aslında resesyon sinyali değil. İleride verileri takip etmeye devam edeceğiz tarz ifadeler duyduk onlardan. Dolayısıyla piyasalarda biraz panik satışının etkisini gördük. Bugün petrol fiyatları da arttı, bakır fiyatları da arttı. Bunlar hepsi resesyon konuşmak için henüz erken olduğunu söylüyor. Bir de bir noktada değecek olursak 10 yıllık tahvil faiz ve 2 yıllık tahvil faizinin arası iyice küçüldü, azaldı, daraldı. Dün zaten 10 yıllık tahvil faiz son 2 sene civarında yani ilk defa 2 yıllık tahvil faizin üzerine geçti. Dolayısıyla bunlar tarihsel olarak baktığımızda biliyoruz ki 10 yıllık tahvil faiz daha yüksekken resesyon korkusu ortadan yani ortaya gelmiyor, meydana gelmiyor. Dolayısıyla şunu söyleyeyim, yani dediğiniz gibi resesyon korkusu çok abartılı bir şekilde piyasaya yansıttı. Böyle değerlendirebilirim ben.
Çok teşekkürler. Evet, söylediğiniz gibi aslında bu hafta büyük önemli veriler alacağımız hafta değil. Bir sonraki haftada bunları daha derinlemesine inceliyor olacağız ama bu dalgalanmaların ne durumda olacağını, daha doğrusu yeni dalgalanma sinyallerinin gelip gelmeyeceği konusunda neler söyleriz? En azından bu hafta içerisinde dün bambaşka bir pozisyondayken bugün başka bir noktadayız. Bu volatilite bu hafta içerisinde sizce devam eder mi?
Volatilite tabii ki devam edeceğini düşünüyorum. Biraz daha yatay hareket yapsa da yani gündüz yani gün içinde hareketlerin sert olabileceğini düşünüyorum. VIX endeksi zaten 40 civarında seyrediyor. Bu da oldukça yüksek bir seviye. Pandemiden bu yana bu seviyeleri görmedik. Dolayısıyla dediğiniz gibi volatilitenin yüksek olduğu günler görüyoruz ve devam edeceğini düşünüyorum. Bilançolar da çok etkileyeceğini düşünmüyorum açıkçası piyasaya. Küçük bilançolar geliyor zaten. Bugün Caterpillar tarafından geldi ve önceden söylemiştik zaten resesyon konuşmak için erken. Nereden görüyoruz? Bilançolardan da görüyoruz. Yani geçen yıla kıyasla karlar artıyor, hasılat da artıyor, marjlar daralmıyor. Yani tabii ki şirketler arasında istisna olabilir. Ama onlara baktığımızda tabii ki resesyon konuşmak için erken. Volatiliteye dönecek olursak bu hafta içinde tabii bu biraz daha teknik tarafından bakmamız lazım. Endeksler, yani çoğu endeksler 200 günlük üstel ortalamaya yaklaşıyor ya da bugün test ediyor. Bunun altını sarkarsa o zaman satışları derinleşebileceğini düşünüyorum. Ama bunun üzerinde tutulabilirse zaten S&P endeksi, Nasdaq endeksi bunun üzerinde seyrediyor ve burada tutunuyor. Bence buralarda yatay hareket devam edebilir diye düşünüyorum her ne kadar gün içinde hareketler sertleşirse de.
Phillip Capital Araştırma Uzman Yardımcısı Makoto Mitsuhashi, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için. Evet, kısa bir ara sonrasında sohbetimize devam edeceğiz Tonguç Erbaş'la birlikte.